Evet sevgili takipçilerim. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Sizlere bugün arkadaşlar erkek pantolonun kesimini yapacağım. Bu kendi almış olduğum ölçüler. Farazi ölçüler değil. Bu benim çok değerli bir diş doktorum var. Ona keseceğim, Hakan Bey, Hakan Arıkan. Güngören Ağız ve Diş Sağlığı'ndan kendisi. Ben bu pantolonu arkadaşlar ona keseceğim. Buradan da arkadaşlar Dikişin Melekleri grubumuza ben de üyesi oldum. Üyeleri olmaktan gurur duyuyorum. Dikişin Melekleri grubumuza da saygılar, selamlar, hürmetler. Hepsine selamlar gönderiyorum buradan arkadaşlar. Şimdi bu pantolonu kestikten sonra arkadaşlar ben sizlere bundan sonra bayan üzerine devam edeceğim. Tekrar bayan pantolonu, bayan bluzu, bayan ceketi, bayan parçası ve bayan abiye kıyafeti kulplu olarak kesip sizlere açacağım arkadaşlar. Bunları belli bir süre sürdüreceğim arkadaşlar. Şu anda ben size bu kesmiş olduğum pantolonun tarifini yapıyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar benden kullanmış olduğum metodun kitabını istiyorsunuz. Şimdi bu metodu kitabı arkadaşlar ben sizlere göndermek isterdim, yardımcı olmak isterdim. Yalnız bu kitaplar arkadaşlar sahibi <clears throat> bu kitabı çıkaran, pardon boğazımda gıcık var, Hikmet Mercan arkadaşlar. Şimdi bu görmüş olduğunuz kitabı ben 78 senesinde aldım. 1978 senesinde aldım arkadaşlar. Bakın bu görmüş olduğunuz kitabı 1978 senesinde aldım. Şimdi bu kitabı bulmanız mümkün değil arkadaşlar bakın. Şimdi bu kitap Uğur Abbas Duası arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kitap çıkmıyor yok. 5-6 ay önce rahmetlinin ayrıca görüştüğüm bir insandı. Hocam benim kendisi. Evine telefon açtım. Cep telefonu vardı. Hem evinin telefonunu hem cep telefonunu arkadaşlar kapatmışlar. Ulaşamadım. Ulaşamadığım için şimdi bu bakın erkek. Erkek üzerine yazılmış kitap. Ulaşamadığım için arkadaşlar bu konuda ben size yardımcı olamayacağım. Mesela bu da bayan üzerine yazılmış bir kitabı rahmetlinin. Bu da bayan üzerine yazılmış bir kitabı. Arkadaşlar bu da görmüş olduğunuz gibi benim diplomalarım. Modelistlik diplomam. Usta öğreticisi diplomam. Hocalık diplomam yani arkadaşlar. Kalfalık diplomam.
Ve ustalık diplomam arkadaşlar. Bu da rahmetlinin bayan üzerine çıkarmış olduğu kitabı arkadaşlar bakın. Bu da rahmetlinin bayan üzerine çıkarmış olduğu kitabı. Yalnız dediğim gibi arkadaşlar rahmetli olalı 4-5 sene oldu. Rahmetli olmadan önce zaten sürekli görüşürdüm. Evine giderdim. Kendisi Beyoğlu'nda oturuyordu arkadaşlar. Kasımpaşa Beyoğlu'nda oturuyordu. Tepe başında sürekli evine ziyarete giderdim. Halini hatırını sorardım. Ailece görüşürdük ama şu anda ben size bu konuda yardımcı olamayacağım. Çünkü arkadaşlar telefon açtım. Hem cep telefonunu kapatmışlar hem ev telefonunu kapatmışlar. Kapattıkları için arkadaşlar yardımcı olamayacağım. Bugün yine mesaj aldım bu kitabı nasıl bulabiliriz diye. Arkadaşlar bu kitapları bulamazsınız. Çünkü çok eski bir kitaplar. Ama kendisi rahmetli olmasaydı şu aile kitabından öbüründen bastırıp isteyenlere gönderiyordu arkadaşlar. Postayı da gönderiyordu. Bu da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi modelistlik kursunda yapmış olduğumuz çalışmalar bunlardı arkadaşlar. Modelistlik kursunda yapmış olduğumuz çalışmalar bunlardı arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bunlar da modelistlik kursunda yapmış olduğumuz çalışmalar arkadaşlar. Ben sizlere bunları tek tek aktarma yapacağım arkadaşlar. Hepsini aktaracağım ben sizlere. Yalnız böyle teferruatı değil. Ben sizlere çok pratik bir şekilde kafanızın yatacağı bir şekilde arkadaşlar anlatacağım ben bunları sizlere. En kolay yolda öğrenmeniz için arkadaşlar ne gerekiyorsa ben sizlere onları yapacağım. Şimdi ben size arkadaşlar pantolon kesimini tarif ediyorum. Ölçü alışımı ben size göstermiştim 3-4 ay önce. Arkadaşlar bakın. Görmüş olduğunuz gibi ölçüyü alıyorum bakın. Ne yazmışım? Aldığım ölçünün adı soyadı müşterinin. Cep telefonu. Mesela ceket ölçüsü arkadaşlar bakın. 78, 52, 65. 78 boyu, 52 baseni. Göğüs yani göğüs 52. 65 kolu arkadaşlar. Başka ölçü almam ben. Omuz ölçüsüydü, ayna ölçüsüydü, bilmem neydi almam bakın arkadaşlar. 3 ölçü. Defter ölçüye doldurmam. Pantolon ölçüsü. 102 boy arkadaşlar. 58 basen. Burası da arkadaşlar 50. Kemeri. 20 paçası, 25 dizi arkadaşlar bakın. Burada yine aynı şekilde pantolon ölçüsü almışım. Kadir diyor, Sarıtaş diyor. Diş teknisyeni. Bakın. Pantolon boyu 96, 58, 51, 22. 22 paçası arkadaşlar. 24'te dizi bunun. Şimdi arkadaşlar ben size nasıl ölçü aldığımı da gösterdim. Yapmış olduğum dağılımı gösteriyorum arkadaşlar. Pantolonumuzun arkadaşlar bak boyu 102. Baseni 58. Kemeri 50 arkadaşlar.
Dizi 25, paça 20 arkadaşlar. Yine bakın 58'i böldüm arkadaşlar. Yarısı 29. 29'un yarısı 14,5. Burada yarım santim bir kenar attım. 14 arkadaşlar. 14'ün yarısı 7. Artı 2 ilave ettim 9 arkadaşlar. Yarım da burada var. Onu da ilave ettim 9,5 santim. Bu 9,5 santim ne oldu arkadaşlar? Bakın buraya vereceğimiz pay. Ama ben size diyorum ki burayı kalçamız burası arkadaşlar. 8 santim standart çıkın. Ben şimdi yine 8 santim standart çıktım buraya arkadaşlar. 8 santim. Ve bu 9,5 arkadaşlar cekette arkada enseye vereceğimiz pay. Altta biri. Şimdi arkadaşlar sizlere 58 bedene kadar ben bu A düşüşünü 2 santim düşüyorum dedim arkadaşlar. 58 bedene geldiğim zaman standart benim ölçüm, değişmeyen standart ölçüm arkadaşlar. 4'te 1'ine bakın 4'te 1'ine 12 santim ilave ediyorum arkadaşlar. Bunu keserken 4-5 ay önce bir yanlış telaffuz ettim arkadaşlar. Onu bana telefon şeyde uyardı arkadaşlar. Aynı şekilde yalnız 4'te 1'ine mesela 4'te 1 o ceketin 80 beden kesiyorum arkadaşlar. 20 32 santim diyorum, tamam mı? Ama arkadaş yine beni uyardı. 3'te 1 diye konuşmuşum arkadaşlar bakın. 4'te 1'ine burada 4'te 1'ine arkadaşlar 12 santim ilave ediyorum. 4'te 1 arkadaşlar 14,5. 12 ilave ettiğim zaman ne yapıyor bu? 16,5 bakın arkadaşlar. 16,5'u düştüm buradan A yerimiz. Ondan sonra arkadaşlar boyumuzu düştüm. Boyumuz arkadaşlar 102. 1 santimlik şifayı verdim. 103. 103'ü bulduktan sonra arkadaşlar 6 santim buraya paçaya pay verdim. Paçaya pay verdikten sonra bu A düşüşümüzden yine arkadaşlar ben buraya <clears throat> 10 santim çıktım arkadaşlar bakın. 10 santim çıktım. Niye çıktım 10 santimi? Dizimizi bulmak için arkadaşlar bakın 10 santimi çıktım. Pantolonun arkadaşlar boy ölçüsü burası. Mezromu getirdim. Kırdım ikiye böyle koydum arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi diz ölçümü buldum arkadaşlar. Diz ölçümü buldum. Diz ölçümü bulduktan sonra arkadaşlar dağılımına geçiyorum. Diz ölçümü buldum. Şimdi dağılımına geçiyorum arkadaşlar. Dağılımı nasıl yapıyoruz? Bu görmüş olduğunuz kumaşın kenarından arkadaşlar sıfırdan alıyorum. Mesela <clears throat> basenimizin yarısı arkadaşlar 29. 58'in yarısı 29. Şimdi bu dar kesim bir pantolon arkadaşlar. Dar kesimlerde 2 santim ilave ediyorum. Pileli pantolonlarda 3 santim ilave ediyorum arkadaşlar. 1 santim bolluk payı veriyorum. Lütfen bu konuşmalarıma dikkat edin. 2 santim verdim ben bunu arkadaşlar. Ne yaptı? 29 arkadaşlar. 29'dan sonra tekrar 7 santim ileriye çıktım arkadaşlar. Ne yaptı arkadaşlar? 31, 38 yaptı. 38'in yarısı arkadaşlar 19 bak. Güç hattını buluyorum bak. 19. 19'dan da arkadaşlar buradan Ütü hattımı buluyorum arkadaşlar bakın. Ütü hattımı bulduktan sonra ortadan çiziyoruz arkadaşlar bunu bakın. Sizlere ütü hattımı buldum ve ortadan çiziyorum arkadaşlar bakın. Çizdim arkadaşlar ütü hattımı. Çizdikten sonra dağılımına başlıyorum arkadaşlar. Bakın paçası 25 santim arkadaşlar. 12,5 buraya veriyorum. 12,5 buraya veriyorum arkadaşlar. 25. Paçamız 20 santim arkadaşlar. 10 santim buraya veriyorum. 10 santim buraya veriyorum arkadaşlar. 20 santim. 20 santimden sonra arkadaşlar çizimine başlıyoruz. Pantolonumuzun. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi pantolonumuz yavaş yavaş meydana çıkıyor. Bu <clears throat> çizgimizin sıfırından arkadaşlar buradan bakın 2 santim içeriye girdim ben. Kemerimiz 50 arkadaşlar. 50'nin yarısı 25. 2 santim dikiş payı <clears throat> 27 santim arkadaşlar bakın. 27'den işaretimi aldım. Kemerimi de buldum arkadaşlar. Kemerimi de buldum. Onun çizimini de yapıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan itibaren 5 santim giriyorum arkadaş içeriye bakın.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pantolonumuz meydana çıktı. Şimdi ben size tekrar tarifini yapayım. Arkadaşlar pantolonumuzun bak buradan 1 santim pay bıraktım bakın. 1 santim pay bıraktım. 1 santimden sonra düşüşe başladım arkadaşlar. Bedenimizin dörtte birine 12 ilave ettim. 26,5 arkadaşlar A yeri düşüşü. A yerinden sonra boyu 102 arkadaşlar. 103'ten çizdim. 6 santim pay verdim paçaya. Pay verdikten sonra şuradan sıfırdan arkadaşlar bakın girdim. 58 bedenimiz var arkadaşlar. 58'in yarısı 29. 2 santim dikiş payı ilave ettim. 31 santim arkadaşlar bakın 31. 31'den sonra arkadaşlar 7 santim öne çıktım. 38 santim. 38'in yarısı arkadaşlar 19. 19'dan ütü hattımızı bulduk. Ütü hattımızı da çizdikten sonra buradan da arkadaşlar pantolonumuzun kemerini bulduk. Kemerini nasıl bulduk arkadaşlar? Kemerini de bakın buradan yine dikişte kumaşın kenarından arkadaşlar 2 santim içeriye girdim. 2 santimden sonra kemerimiz 50 arkadaşlar. 50'nin yarısı 25. 2 santim dikiş payı ilave ettim. 27 santim arkadaşlar bakın 27'den de kemerimizi bulduk. İşaretini aldık. Çizdik arkadaşlar. 16,5 santimde buna ben cep yapıyorum arkadaşlar. Önümüz tamam. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bakın şurada bir atma oldu. Siz bunu arkadaşlar atın bakın. Buradan yarım santim bakın. Dışarıya bir atma oldu. Böyle geldiği zaman çiziyorsunuz ya böyle arkadaşlar. Cebi çizerken bunu atın böyle arkadaşlar bakın bak. Böyle geldiniz. Bunu çizerken böyle atın arkadaşlar. Burayı düzleyin. Düzlemezseniz bu potluk yapar. Fermuarını da arkadaşlar buradan 1 santim dikiş payına çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra fermuarı şunu alıyorsunuz arkadaşlar böyle. 18 geliyor. 18,5'tan da burada işaretini alın. Bu da fermuar takacağımız yer arkadaşlar. Evet. Pantolonumuzu kesmeye başlıyoruz arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa yine sorabilirsiniz. Mesajlarla ben size her zaman anlatmaya hazırım arkadaşlar. Şimdi ben bunun kesimini yaparken arkadaşlar sağa sola kaymaması için bakın top iğne takıyorum bakın. Sağa sola kayma yapmaması için top iğne takıyorum arkadaşlar. Şimdi arkayı keseceğim ya. Ne olur ne olmaz diye kendimi garantiye alıyorum. Top iğne takıyorum arkadaşlar bakın. Şimdi kesimini yapıyoruz arkadaşlar pantolonumuzun.
Arkadaşlar ben size burada tekrar bir daha tarif edeyim. Ben bu işi bıraktım, yapmıyorum. Şu anda bu yaptıklarım özel müşterilerim arkadaşlar. Özel müşterilerimin kendi işte işleri olursa böyle telefon açıyorlar, rica ediyorlar. Onları yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben şu anda sizlere bu meslek hakkında bilgi vermek için arkadaşlar elimden geleni gösteriyorum. Elimden gelen gayreti çabayı gösteriyorum. Bilginiz olsun. Ben bu işi bıraktım arkadaşlar. Yapmıyorum. Bana bazı arkadaşlar soruyor. Ekoseli kumaş çalışabilir misin? Şunu çalışabilir misin? Bunu çalışabilir misin? Arkadaşlar ben şu anda bu işi yapmıyorum. Bıraktım. Böyle özel müşterim olduğu zaman işlerini alıyorum, yapıyorum. Özel müşterim olmazsa ben <clears throat> özel bir şirkette çalışıyorum arkadaşlar. Yani boşta değilim. Özel bir şirkette çalışıyorum ben şu anda. Boşta değilim arkadaşlar. Ben bunları size inanın samimi olarak söylüyorum. Tamamen yani ben öldükten sonra benimle gitmemesi için anlatıyorum ben size arkadaşlar bu mesleği. Sizlerin öğrenmenizi istiyorum arkadaşlar bu mesleği bakın. Daha açık bir şey konuşabilir miyim? Konuşamam. Sizlere söylüyorum bakın arkadaşlar, ben bu işi yapmıyorum. Ben bayağı oldu bırakalı. Bu işi yapalı, bu şeyi bırakalı bayağı oldu. Yapmıyorum. Bir rahatsızlık geçirdim. Rahatsızlık geçirdikten sonra öldüm ben, geri dirildim arkadaşlar. Hocamın da tavsiyesi dedim ben size. Bundan önce de söyledim ben sizlere. Bildiğim bir şeyi isteyene ver oğlum dedi bana. Şimdi ben hocamın tavsiyesini yerine getiriyorum arkadaşlar bakın. Ben bu işi yapmıyorum. Öğrenmeniz için lütfen arkadaşlar bak ben size bu kadar yardımcı oluyorum. Öğrenmeniz için elinizden geleni gayreti gösterin arkadaşlar. Yani bu meslek nereye giderseniz gidin sizi aç bırakmaz yaptığınız sürece. Hiçbir yerde aç bırak, kesinlikle aç bırakmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve bunu da yapmak isterseniz arkadaşlar o kadar zor bir şey değil yani. Siz yeter ki yapmak isteyin. Yapmak istedikten sonra istediğiniz her şeyi yaparsınız. O kadar güzel bayanları seyrediyorum, iş yapıyorlar ki ne güzel. Patır patır ezberlemişler. Kesip dikip yapıyorlar arkadaşlar. Yapılmayacak bir şey değil bu. Ve görmüş olduğunuz gibi şu 58 beden pantolon arkadaşlar bakın 58 beden pantolon. Eğer siz bu kesimi yapmayıp da başka kesim yapsam ben, inanın şu A yeri arka var ya arkadaşlar, tabi böyle fırlar gider. Buraya ek atmak zorunda kalırsınız bakın.
Buraya ek atmak zorunda kalırsınız. Benim bütün pantolonlar ister 60 beden, ister 80 beden, ister 100 beden olsun arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz gibi bak. Kesinlikle ek olmaz benim bu ayarında arkadaşlar. Kesinlikle ek olmaz arkadaşlar. Yine buradan 4 santim çıkıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın buradan 4 santim çıkıyorum. 4 santim çıktım. Bunun conta payını da arkadaşlar yine buradan 4 santim çıkacağım. <clears throat> Şimdi bu çizimini yapayım arkadaşlar. Bakın. Arkayı da aynı ön gibi ayarlıyorum arkadaşlar bakın. Önün yarısı mesela bedenin yarısı 29 arkadaşlar. 29'a 32 ilave ettim 31 bakın. Buradan da arkadaşlar bakın. 29 2 ilave ediyorum arkadaşlar bakın. 31 santim arkada aynı görüyor musunuz arkadaşlar? Önle aynı. Kesim aynı 31 santim. Şimdi arkadaşlar arka önden 4 santim fazla olacağına göre 38 kestik önü. Arkada kaç gelmesi gerekiyor? 42 santim arkadaşlar bakın 42'den buradan işaretini alın bakın. 42'den işaretini aldım bakın sıfıra geliyor arkadaşlar burası. Gördün mü bak ek yok. Sıfıra geldi. Şimdi bunları aynı şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Çizdikten sonra pantolonumuzun arkasını tamamlıyoruz. Kesim bitiyor arkadaşlar bakın. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar boğazıma bir gıcıklık girdi, şey yapıyor. Sürekli rahatsız ediyor şu anda ben arkadaşlar. 2 hafta önce hanımefendinin bir arkadaşlar A yerinden buradan arkadan 1 santim 2 santim düşüyorsun dedi. Bak 1 santim düşüyorum buradan. Bakın buradan 1 santim düşüyorum. Şimdi kemerini buluyorum arkadaşlar. Kemerimiz 50. 50'nin yarısı arkadaşlar 25. 1 santim buradan içe gidecek 26. 3 santim pens payı vereceğiz arkadaşlar. 29 santimden de bakın buradan işaretini aldım. Buradan 4 santim çıktım conta payını arkadaşlar. Conta payını 4 santim çıktıktan sonra arkayı da çiziyorum arkadaşlar. Burası da aynı öne verdiğim gibi bakın arkadaşlar 2 santim ilave ediyorum 29'a 31 santim arkadaşlar bakın. 31 santim. Arkamızda çiziyoruz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Pantolonumuzun şu kadar da arkadaşlar 4 santimle sizlere pay veriyorum dedim. Pantolona 4 santim pay verdim. Çizimini yapıyorum arkadaşlar arkanın da.
Pantolonumuz şu anda tamam arkadaşlar bakın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar pantolonumuz tamam şu anda. Bu arka cebi nasıl ayarlıyoruz arkadaşlar? Arka cebi de mesela bu geniş bedenlerde 5 santim çıkabilirsiniz. Buradan 5 santim çıkıyorum arkadaşlar bakın. 8,5 santim buradan yandan indim aşağıya. 7,5 buradan iniyorum arkadaşlar. Arka cebimizin bunun büyüklüğünü 14 yapıyorum arkadaşlar. 14'ün yarısı 7. 7 santimden de arkadaşlar buradan ortayı bulduk. Pensimizi atıyoruz arkadaşlar bakın. Bu da arka cebimiz. Pensimizi nasıl atacağız arkadaşlar? 1,5 santim bir tarafa, 1,5 santim bir tarafa veriyoruz arkadaşlar bakın. 1,5 burası. 1,5 burası arkadaşlar. 3 santim. Bu da pensimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar pantolonumuz tamam. Pantolonumuzu şu anda kesiyoruz. Bu pantolonu keseyim nasip olursa arkadaşlar ondan sonra ben bayan işine devam edeceğim. Evet arkadaşlar pantolonumuz bitti. Şimdi bunun parçaları kesilecek. Parçaları kesildikten sonra arkadaşlar parça kesişini de ben size gösterdim. Çıtları kesinlikle atıyorsunuz. Parçanın kesilişini gösterdim ben size arkadaşlar. Ondan sonra dikip teslim edeceğiz. Ben bunu dikerken yine sizlere arkadaşlar nasıl çalıştığımı göstereceğim. Paçaları da bittikten sonra arkadaşlar tebeşirle çiziyorum ben. Çıkmıyor bu. Pantolon bittikten sonra bir daha boy çizeceğim diye uğraşmıyorum arkadaşlar bakın.
Evet arkadaşlar. Boyu da çizmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi pantolonumuz tamam arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Tekrar üyesi olduğum Dikişin Melekleri arkadaşlara selamlar. Saygılar, hürmetler arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın şu anda. Bundan sonra arkadaşlar bayan işine devam edeceğim. Pantolonum bitti arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bundan sonra bayan işine devam edeceğim. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve bu işi yapan bütün arkadaşlarınıza söyleyin arkadaşlar, faydalansın. Hoşuna giden bilgileri yazıp bir kenara not edin. Hoşunuza gitmeyenler arkadaşlar atın gitsin çöpe. Benim sizlere yapacağım bu. Yapacak başka bir şey yok arkadaşlar. Herkese tekrar hürmetler, saygılar arkadaşlar. Hoşça kalın.